Kuzey Kafkasyalılar. Kafkas Dağları'nın zirvelerinde esen soğuk bir rüzgarı hayal edin. O rüzgarın taşıdığı diller, şarkılar ve hikayeler yüzlerce yıldır bu dağların eteklerinde yaşayan halkların izlerini saklıyor. Adıgeler, Abhazlar, Çeçenler, Dağıstanlılar. Her biri farklı bir ses, farklı bir renk ama ortak bir kültürün parçası. İşte bu yüzden Kafkasya, insan çeşitliliğinin adeta bir mozaiği gibi. Ama bu mozaik hiç sarsılmadan kalmadı. 19. yüzyılda Rusya güney yönüne inmeye başladığında Kafkas halklarının hayatı geri dönülmez biçimde değişti. Savaşlar, baskılar ve zorunlu göçler başladı. 1,5 milyon Kuzey Kafkasyalı Osmanlı topraklarına doğru yola çıktı. Karadeniz kıyılarından gemilere binen binlerce aile bir bilinmeze doğru sürüklendi. Kimisi Balkanlara, kimisi Anadolu'ya, kimisi Suriye ve Ürdün'e. Bu göç dalgaları sonucunda bugün Türkiye'de yaşayan Kuzey Kafkasyalı nüfus, Kafkasya'da kalanların sayısını çoktan geçti. Göç sadece mekan değiştirmek değildi. Yeni topraklarda yeni bir kimlik inşa etme mücadelesiydi. Osmanlı gelen bu toplulukları hem kendi stratejik ihtiyaçlarına göre yerleştirdi hem de onların kültürünü dönüştürdü. Balkanlardan Anadolu'ya, Adapazarı'ndan Kayseri'ye, Mardin'den Hatay'a kadar Kafkas köyleri böylece doğdu. Bugün bile Kocaeli'nde, Düzce'de, Bursa'da, Adana'da bir düğüne gitseniz belki bir Adıge dansına ya da bir Lezgi ezgisine rastlayabilirsiniz. Ama Kuzey Kafkasya'da kalanlar için de hikaye kolay değildi. Rus işgalinden sonra Sovyet döneminde kısa süreli bir özerklik kazanılsa da Stalin'in gölgesi bu toprakların üstünden hiç eksik olmadı. İkinci Dünya Savaşı sırasında bazı Kafkas halklarının Almanlarla işbirliği yaptığı gerekçesiyle yüz binlerce kişi sürgüne gönderildi. Çeçenler, İnguşlar, Karaçaylar, Balkarlar. Yurtlarından koparıldılar, ulusal toprakları haritadan silindi. Ancak yıllar sonra 1950'lerde geri dönmelerine izin verildi. Bu dönüş aslında hayatta kalma direncinin de bir göstergesiydi. Peki bu halklara biz hangi isimle sesleniyoruz? İşte orada da ayrı bir hikaye var. Ruslar onlara Gortsi ya da Tavlinsi dedi. Araplar Çerakese adını kullandı. Osmanlı diplomasisi ise bu halkların tamamını tek bir isimle andı: Çerkez.
Bugün Türkiye'de hala birçok kişi Kuzey Kafkasyalıları bu adla tanıyor. Oysa Çerkes aslında bu mozaikteki bir parçayı, Adıgeleri işaret ediyor. Yani isimler de tıpkı diller gibi katman katman, hikayeler gibi çok boyutlu. Ve modern zamanlar. 1990'larda Gürcistan'la yaşanan Abhazya ve Güney Osetya savaşları, Kafkasya'nın hala ne kadar hareketli bir coğrafya olduğunu gösterdi. Bugün Rusya Federasyonu'na bağlı özerk cumhuriyetlerde yaklaşık 3 milyon Kuzey Kafkasyalı yaşıyor. Ama diaspora hala çok daha büyük. Türkiye'de, Suriye'de, Ürdün'de milyonlarca insan köklerinde Kafkasya'nın izini taşıyor. Türkiye'deki Kuzey Kafkasyalılar ise sadece köylerde ya da şehirlerde yaşamıyor. Aynı zamanda kültür derneklerinde, dans topluluklarında, müzikte, edebiyatta varlıklarını sürdürüyor. Ankara'daki Birleşik Kafkas Konseyi'nden KAFDER'e, İstanbul'daki dostluk kulüplerinden yerel derneklere kadar birçok yapı bu kültürü yaşatmaya çalışıyor. Bugün Kafkasya'nın dağlarında yankılanan diller belki daha az konuşuluyor. Ama Anadolu'nun düğünlerinde, şarkılarında, hikayelerinde hala yaşamaya devam ediyor. Ve belki de en önemlisi şu, bu halkların hikayesi bize bir gerçeği hatırlatıyor. Kimliğin göçle, mücadeleyle ve hafızayla şekillendiğini. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnsanın Hikayesi Antropoloji serimizin sonraki bölümünde görüşmek üzere.